BÜYÜK PATLAMADAN ÖNCE NE VARDI? Evrenin başlangıcı dediğimiz şey belki de aslında bir başlangıç bile değildi. Çünkü önce demek zamanın var olduğunu varsayar. Ama büyük patlamadan önce zaman yoktu. Zaman patlama anında doğdu. Evren genişlerken sadece madde değil, zamanın kendisi de genişledi. Yani patlamadan önce ne vardı diye sormak bir haritanın dışına çıkmak gibidir. Orası artık tanımsız bölge. Bilim insanları büyük patlamayı bir başlangıç noktası değil, bir dönüşüm olarak görür. Belki evren bir kara delikten doğdu, belki de daha önceki bir evren çöktü ve büyük patlama o çöküşün yansımasıydı. Bir kozmik nefes, içeri ve dışarı, doğuş ve ölüm aynı anda. Kuantum fiziği diyor ki boşluk aslında boş değil, sürekli titreşen enerji alanlarıyla dolu. Belki de büyük patlama o evrenin, o enerjinin bir anda farkına varmasıydı. Evren kendini bir an için hatırladı. Yani önce ne vardı diye sormak, suyun kurudan önce neydim demesi gibi. Belki cevap yok, belki de cevap biziz. Büyük patlamadan önce ne zaman vardı, ne önce, evren bir anda başladı. Ama belki de her şey hep vardı. Sadece görünür olmayı seçti.